Önünü indir bak ha.
Şaka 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 şaka.
Uzanmıyor onun için.
Şimdi yapacağız Berkay Kılıç, ben Berkay Kılıç diye başlayacağım olaya.
Berkay çok zorlama ama ha.
Ondan sonra niye?
Kanka buralar tekin yerler değil mi? Kavga.
Aman sıkıntı yok oğlum, ne olacak? Atar atar gider baba herkes.
Kanka bana bir şey olmuyor zaten.
Ula ula ula.
Yardım isteyen benim.
La kaldır la kaldır.
A few moments later.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Kılıç. Gençler bugün gene çok güzel bir video ile beraberiz. Videomuzun adı
Azerbaycan'dan geldim, yardım istiyorum. Yardım edin.
ben de ne yapacağım diyeceğim ki defol git, yardım etmeyeceğim sana. İnsanlara hep yapacağız nasıl olacak diye. Bence güzel olacak yani, sence?
Güzel olur. Ben yardım ederler ya.
Değil mi? Bence de derler yani.
Sıkıntı olmaz bence.
Döveceğiz gene inşallah. Hedefim her zaman dövmek mi video biliyorsun yani. Dövmemek bir yani yani her zaman dövülen ben olduğum için gene döveceğim bu videolarda.
Aynen o. Ben yardım istediğim için sıkıntı yok. Sana saldırırlar en fazla.
Allah yar ve yardımcım olsun benim.
Maskeyi çıkartmayı unutmuşum.
Neyse gençler. Videomuzu <laughs> izleyin. Beğeni atın, yorum atın. Bak sizden bir şey, tek şey istediğim şey ne biliyor musunuz? Kanalıma başka hiçbir şey istemiyorum.
Abone olun.
Şuradan çıkıyor şu an kanalıma abone ol tuşu. Buradan direkt aşağıdan abone oluyoruz kanalıma. Instagram çıkıyor benim burada şurada. Buradan da başvuru iki çıkıyor. Takip atın bizlere. Sizleri seviyoruz.
Bu sefer gerçekten çıkacak.
Aynen. Geçen video çıkmadı, bu sefer çıkacak. İzlemede kalın. Gençler hatta şöyle bir haber aldım az önce, bir saat önce.
Şat haber.
Mükemmel haber. Azerbaycan ordusu nereye almış biliyor musunuz?
Zengilan.
Zengilan'ı. Buradan öpüyorum sizleri. Nicat kardeşim toprağın alındı. Neyse gençler bir de bir şey diyeyim size. Videonun altına yorum atıyorsunuz. Yorumu en az beğenen insana yüz T L para vereceğim. Ama videoyu beğenmen lazım. Kanalıma abone olman lazım. Bu kadar basit. En az kiminki beğenirse yorum ona yüz T L para.
Gözümüz Şuşa'da.
yüz T L aynen. Bu kadar. Arkanıza yaslanın, abone olun işte. Öpüyorum sizleri. Geçelim videomuza. Kardeşim selamünaleyküm. Oturabilir miyim?
Buyur abi.
Eyvallah sağ olasın. Allah. Ay. Hava ne soğudu be böyle ya.
Ee, birden bozuyor.
Aynen. Yağmur yağacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhaba. Ee, nasıl?
Eyvallah.
Ya kusura bakmayın. Ben üniversite okuyorum da. Yurt dışından geldim, Azerbaycan'dan.
Ee, nereden? E, ne yapayım?
Cüzdanımı kaybettim de yardımcı olma imkanınız var mı?
E, taktik yeni mi?
Olur. Ne taktiği?
Sen inanıyor musun böyle insanlara?
Niye?
Niye? Kötü bir şey demedim ki.
Hayır kötü bir şey demedin değil. De ki direnciyim, para istiyorum yani. Sen niye böyle...
Yani ne alakası var, ben senden
Adam yardım istiyor ya.
Ya senin telefonun var mı cebinde? Var mı?
var.
Bakayım telefonuna bakabilir miyim kardeşim?
Ya telefonla ne alakası?
Markası ne merak ettim. Hayır markası... Bak adam iPhone kullanıyor. Bu adamın fakir olma ihtimali yok.
Ya hayır öyle değil.
Zaten fakirim demedi ki zaten.
Fark etmiyor aynı şey.
Cüzdanımı kaybettim dedim.
Tamam da fakirim demedi ki.
Tamam bu adam telefonu satsın.
Sen
Cüzdanım kayboldu, yardımcı
Tamam.
ben
olabilir misin dedi.
Satsın telefonunu, cüzdan alsın kendine.
iki lira için telefon mu sattın?
Para iki lira için telefon satsın. Ne olacak ki? E ne olacak?
Nasıl yani? Ya ben...
Sen bizden artık insan mısın?
Hayır ne alakası var? Sen hiç cüzdanını kaybetmedin mi?
Kaybettim ben direnmedim kimseden para.
Tamam da cüzdanı kaybetti diye sen niye adam şimdi şey,
Ya Azerbaycan'dan geldim falan diyorsun. Ne yapacağım bu Azerbaycanları ya?
nasıl, nasıl ne yapacaksın?
Türk olsa yapardım yardım.
Sen niye şimdi yargılıyorsun ki?
Azerbaycanlı.
Aslında onların yanında olacağım zaman bu zaman.
Niye hayırdır, ne oldu ki?
Nasıl ne oldu ya? Onların yanında asıl olmamız gereken zamanlardayız.
Savaş var diye mi?
Ya Azer Türk falan ne fark ediyor? İ- İkimiz de kardeşiz.
Ya kardeşim bırak bu ayakları. Hepsi bunların boş sohbetler.
Ya abi sen benden <laughs> daha büyüksün. Aslında senin bana ders vermen gerekirken abi işi yapıyorsun burada. Alt tarafı cüzdanı kaybolmuş. Tamam abi gel bulalım ikimiz.
Ne oğlum bir şey diyeceğim. Bir otursana, bir, bir şey anlatacağım. Bak otur bir. Bunun gibiler böyle deyip ondan sonra gidiyor arabasına binip diye gidiyor buradan, anlıyor musun? Bunlar bunun yaptığını mı?
Gördün mü?
Çoğunluğu öyle. Tipe baksana Allah. Oğlum sen yazık bir insansın.
Yani ne alakası var ya? Ben ben cüzdanımı kaybettim sadece
Yazık bir insansın. Cüzdanı kaybetsen s*** açma burada.
yani olur mu ya?
Siz hayırdır oğlum ya? Yaşınız kaç lan sizin? Yaşın kaç senin kardeş?
on yedi.
Senin yaş kaç?
yirmi bir.
yirmi iki yaşındayım la ben.
Ee?
Bana saygı duyuyorsun.
Tamam ben sana saygımı gösterdim ki zaten sana burada az, yani telefonumu şey yapmıyorum. Sen şu an çok saygısızlık yapıyorsun. Senden saygı öğrenemem yani şu an.
Benden zaten öğren demiyorum. Sadece diyorum ki gözünü aç. Maymun ma o gözü aç. Bunlar hep böyle. Tamam. La git şuradan hadi çocuk. La git şuradan.
Tamam sen burada kal biz şey yapalım.
Ya ben ben sana bir şey demiyorum ki.
Sen ne karışıyorsun ki şimdi?
Bak oğlum bak. Beni çekme.
Sen ne karışıyorsun şimdi?
Bana bağırma bak çocuk.
Sen ne karışıyorsun?
Ya seni göndereyim mi kardeşim?
Ya sana mı sordu? Geldi söyledi, ben kendim üstüme alındım. Ben yardımcı oldum.
Ben üstüme alıyorum şu an. Bak ben üstüme alıyorum.
Tamam sen de alınma, sen otur burada paşa paşa, biz ikimiz gidelim.
İhale benim üstümde. Yok öyle bir şey.
Sen otur burada.
Yok ben izin vermem kardeş. Git. Kaybettin mi cüzdanını? Git polise.
Ya ama polise onunla alakalı değil ki, ben sadece otobüs parası istiyorum.
Kaç para istiyorsun?
iki lira.
İki.
Evet.
Oğlum iki lira para mı lan?
E ver o zaman.
Fakir.
İki lira ver.
Ne vereceğim oğlum? Ne vereceğim?
O zaman lafını yapmayacaksın.
Yapayım niye yapmayayım?
Lafını yapmayacaksın. İki liran yoksa lafını yapmayacaksın.
Türk olsaydı iki değil on beş veririm.
Ya Türk'te, Azeri, ya Suriye ne fark eder? Hepsi insan değil mi? İnsan. Sen de yarın bir gün böyle bir durumda olabilirsin. Yanlış anlama. Senin küçük durumunu şey yapmıyorum. Sen de yarın bir gün böyle olabilirsin.
Olursam ben asarım, asarım kendimi.
Sen de muhtaç kalırsın.
Asarım kendimi.
Az kendini. Kimse sana şey yapmaz.
Bana sesini yükseltme kardeşim. Bak ayıp ediyorsun şu an. Aklını alırım senin.
Ayıbı, en büyük ayıbı sen yapıyorsun şu an.
Ya oğlum sana mı soracağım? La hadi. La git şuradan. Üşüyor musun sen?
Evet kardeşim üşüyorum.
He? Öl. Fakir pislik seni. Hayırdır? Niye bana bakıyorsun? Niye? Bana, benim de öylesin ya. Senin amacın ne? Bana mı çıkıyorsunuz ikiniz? Yoksa siz ikiniz grup musunuz? Beni mi aklıyorsunuz burada?
He, grubuz karşı yapıyoruz burada. Grubuz. E çok ya.
Ne alakası var? Ben hiç, hiçbirinizi tanımıyorum ya sadece.
Ne oğlum git ya. Allah bilir ikiniz aynı mahalleden gelmişsiniz. Buraya bana ayak yapıyorsunuz. Siz var ya hepiniz aynısınız oğlum. Allah kahretsin ikinizi. Tüh yazıklar olsun size. Sen sen hadi. Hadi kalk.
O elini indir.
Bak.
O elini üstüme sakın değme, tamam mı?
Tamam kardeşim sen şuradan git hadi. Sen
Onlar aa, yok yok böyle bir şey. Sen, sen git, biz ikimiz kalalım burada, tamam?
bir şey diyeceğim kardeşim. Sen ondan ne istiyorsun?
Sen git, biz ikimiz. Ben burada oturuyorum, sen yanıma gelmişsin.
Ya babanın oğlu mu ya?
Ya ne fark ediyor? Ne fark ediyor?
Ya bırak bir şununla işim var benim. Bir bırak.
Tamam ne fark ediyor?
Bir bırak tamam bak bir şey yapmayacağım. Buna ne yapacağım? Vursam yarısı boşa gider. Sen de öyle. Sen ne bakıyorsun?
Ya şimdi bununla tartışma, boş ver, boş ver.
Oğlum elini aşağı indir. La elini aşağı indir.
O elini bak.
Sen de aşağı indir.
Tamam hadi.
Oğlum aşağı indir bizi.
Tamam hadi hadi. Hadi bak işine.
Elini ayağını niye tutuyor senin?
Tamam hadi bak işine.
Senin elini ayağını niye tutuyor? Sinirlendin mi sen?
Ya sinirlendim ben.
Elini çek oğlum.
Hadi sinirlendim çek hadi.
Elini çek.
Karışma hadi.
Kafanı dağıtırım bak senin.
Hadi dağıt.
Oğlum kafanı dağıtırım.
Hadi dağıt.
Ha git şuradan.
O elini indir.
Oğlum git şuradan.
Elini indir.
Bana niye korkutuyorsun sen ya?
Sen ne şey yapıyorsun? Ha, ne yap?
Sen şuraya gelsene bir.
Ha, ne yapacaksın?
Şuraya.
Ne yapacaksın?
Pişt, pişt, buraya gel bakayım.
Tamam ne yapacaksın?
Buraya gel.
Tamam. Çok saygısızsın abi. Çok saygısız.
Niye ne yaptım ben?
Çok saygısız.
Niye ne yaptım? Köpek gibi çağırayım yanıma. Seni çağırayım mı?
Hadi.
Gel bakayım buraya.
Hadi.
Şuraya gelsen sen de işin var. Gel buraya.
Tamam hadi geldim ha. Hadi.
Oğlum şunları ya şöyle insanları.
Şimdi bunlarla uğraşmaya gerek.
Hadi.
Niye beni iteliyorsun? Oğlum elini kolunu çek.
O elini indir. Bak bana temas et.
Oğlum elini çek.
O elini indir bak.
Ne yapacağım?
O elini indir.
İndi çekmiyorum.
Tamam çık hadi. Hadi.
Hayır.
Ya o, o elini indir bak.
Oğlum çık şuradan bak. Oğlum öldürürüm seni.
Ha. Şş, o elini indir.
Tam tabii şaka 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 şaka.
Ne şakası?
Şaka kanki şaka.
Ne şakası?
Sosyal deney.
<laughs> Ya bir...
Otur otur gel otur.
Niye vuruyorsun bana?
<laughs>
He?
Gel otur otur otur.
Ne?
Benim arkadaşım bu.
Şaka yapıyoruz sana ya.
Ne şakası abi ya?
Sosyal deney kanki. Özür dilerim.
Ya bir an şey oldum dedim.
Vallahi özür dilerim. Bak kamera.
Ya Allah aşkına ya.
<laughs> Gel olsa gel. Paylaşabilir miyim?
Olur abi.
Niye sen bunu bana söylüyorsun? Azlarını diye mi?
Ya şey oldum hani biraz kötü oldum.
El ayağı tutuyorsan bak.
<laughs> Ya şey oldum dediğim gibi kork, biraz korktum karşımda cüsseli birisi hani bir de şey yapınca
Bak. Tam sıkıntı yok kanki, sen daha ol. Paylaşabilir miyim bunu? İzin veriyor musun?
yani ne Erhan.
Adın ne? Eyvallah kanki, Allah'a emanet. Çok sağ ol, razı olsun.
Yok estağfurullah.
Selamünaleyküm kardeşler. Oturabilir miyim yanınızda ya?
Aleykümselam, oturabilirsin.
Otur abi.
Eyvallah sağ olasın. Ay hava çok soğudu ya.
Aynen aynen.
Aynen abi ya.
La oğlum o çocuk ne yapıyor lan orada?
Ne yapıyorsun sen kardeş? Paten mi bozuyorsun? Ne o, ne o? Kaykay mı?
Kay kay.
Yok abi ya, paten sürüyorduk öyle sıra sıra da. Tekerleği şey oldu, onu düzeltiyor.
Kaykay mı paten mi şimdi o?
Ay kanka.
Kay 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 kay.
Paten nereden çıktı, kaykay işte abi.
Bakar mısın?
Abi selamünaleyküm. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Aleykümselam. Rahatsız et, etmiyorsun, ne buyur?
Ya ben yurt dışından geldim de Azerbaycan'dan.
E ne yapayım?
Cüzdanımı kaybettim de eve geçeceğim.
E
Bir dakika ya, ne demek ne yapayım?
Yardım edebilir misiniz?
Bir dakika dur dur, ne demek ne yapayım anlat abi sen.
E ne yardımı?
Yardım edebilir misiniz ya? Cüzdanımı kaybettim de.
Yeni taktik mi bu?
Nasıl yani tak?
Bir dakika abi ya, dur ya.
Ben sana yardımda bulunayım
Ne, ne,
Ne yapıyorsunuz lan?
istersen.
nasıl yardım abi? Neyin var?
Ya ben üniversitede okuyorum da cüzdanımı kaybettim.
Şşş, delikanlı.
Bilmiyorum nerede.
Evet abi buyur.
Bir otur bakayım, bir anlasın bakalım.
Yo oturmuyorum, arkadaşın yardıma ihtiyacı var.
Ne biliyorsun dilenci olmadığını?
Yani halinden de belli zaten.
Tamam işte, ha bu yeni taktik.
Abi yeni taktik falan yok yani. Yardıma ihtiyacı var.
Senin yaşın kaç yaşın?
Sen benim yaşımı ne yapacaksın abi?
Senin yaşın kaç?
on altı ne yapacaksın?
Senin yaşın kaç?
on yedi. Ne yapacaksın abi?
yirmi iki yaşında. Bir oturun bir konuşayım. Bir uzlaşalım.
Abi hayır, oturmaya gerek yok.
Bak bir uzlaşalım.
Senin yaşı kaç abi?
yirmi iki diyorum ya. Bir otur şurada.
yirmi iki tamam.
Kardeşim yardım ihtiyacın
Senin de bazen ihtiyacın olabiliyor bazı şeylere.
Tam bir oturun şurada.
varsa bir eve gitme işi olursa.
Çok sağ ol kardeşim.
Bir onu ver ona. Bak bir ver. Bir anlatayım ondan sonra verin.
Yok abi kalacak.
Abi Tamam sen ilgilenme, biz ilgilenelim.
Bizim paramız değil mi?
Tamam bir oturur musun şuraya? Tamam oturun şuraya bir. Bir otur.
Ya.
Tamam oturalım.
Otur bir.
Otur hadi otur.
Otur bir. Şu parayı ver bir kardeş. Ver.
Verme lan ya.
Yo verme. Verme.
İndir o elini ya.
La oğlum. Sen bak ikiniz de kadar birbirinize bak. Beni çıldırtmayın. Beni dinleyin.
Hayırdır amına koyayım, ne oluyor?
Ne biliyorsun bu adam dilenci olmadığını?
Sen nereden biliyorsun abi dilenci?
Dilenciye benzer halim var adamın.
Sen niye bana bağırıyorsun?
Niye bağıramam? Sen niye ters konuşuyorsun?
Bak üstüme üstüme gelme kardeşim benim. Güzel kardeşim. Adın ne senin?
Onur.
Onur.
Abi bak şu an.
Bir geç şuraya Onur. Önümü kesme benim. Önümü kesme.
Adam adam akıl konuşuyor o zaman.
Tamam konuşacağım.
Tamam çık çık adamın yukarı bakası var hadi.
Ama ya.
Bak. Şimdi asar öldürürüm kendimi.
E o zaman niye buraya gelip oturdun? Madem yardım istemeyecektin, madem arabanın anahtarı kayboldu niye gelip buraya oturdun?
Keyfim öyle istiyor. Ya keyfim öyle... Ya keyfim öyle istiyor.
Ayıp mı kardeşim yardım
Ya ayıp mı mayıp mı sohbet değil kardeş bu. Şu an yaptığın terbiyesizlik. Üçünüz üstüme mi düşüyorsunuz beni? Yoksa siz ikiniz teşkilat mısınız hepiniz? Grup musunuz?
Yo ne alaka?
He?
Yo ne alaka? Biz arkadaşın kim olduğunu bilmiyoruz.
Grup musunuz?
Senin de kim olduğunu bilmiyoruz.
Vallahi boy oranınız aynı yani.
Olamaz mı?
Yani olamaz. Yok.
Nasıl olamaz?
Siz hepiniz dostsunuz. Benim de ayakmaya çalışıyorsunuz. Kafanızı dağıtırım üçünüzün de burada.
Ha.
Hadi.
Akıllı olacaksınız.
Kafamızı dağıtırmış ya.
Hadi sene.
Abi sen sen buranın ne olduğunu bilmiyorsun galiba ya.
Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Hayırdır lan sana?
Sen buranın ne olduğunu bilmiyorsun galiba.
Bir şey diyeceğim. Şimdi sen bunu niye çıkar?
Kimle dalga geç, sen kimle muhatap olduğunu bilmiyorsun galiba.
Ya yaptın ama terbiyesizlik biliyor musun? yirmi iki yaşında adama sen kemer mi çıkartıyorsun?
Senin yaptığın terbiyesizlik değil mi?
Senin yaptığı
Adamın para ihtiyacı
Şimdi
terbiyesizlik değil mi abi?
var.
bir şey diyeceğim sana bak. Tek bir şey. Mantıkla konuş. Senin bana buna vurmanla benim sana tokat vurmam arasında ne kadar fark var?
Mantıklı konuşuyor zaten. Yo ne alaka?
Yani ben sana vurduğum zaman
Bana istediğin kadar tokat at abi.
ya bak öyle delikanlıyım diyorsun.
Evet. Ne, ne hayırdır abi?
Ya bir şey diyeceğim sana bak.
Otur yerine lan.
E tamam otur yerine.
<laughs> Oğlum ne oluyor size?
Kalkma ya.
Abi ne ne oluyor?
Bir kalkayım, bir işim var.
Kalkma. Otur yerine.
Nereye kalkıyor ya?
Bir kalkayım, bir konuşacağız.
Arkadaşlar gerek yok ya,
Yo hayır kalkma.
Ya bir konuşacağız.
yapmayın böyle yine.
Oturarak konuş.
Tamam abi sen sende bir sıkıntı yok.
Oturarak olmuyor. Bak şu an üzüyorsun beni.
Neden olmuyor?
Bir kalkayım, hoşuma gitti çocuk.
Üzmüyoruz, ne alaka?
Hoşuma gitti. Hoşuma gitti sen. Adın ne senin?
Furkan.
Furkan. Bir yere kalkayım, sen de
Yok kalkma abi, hayır otur konuşuyoruz işte böyle.
Dur kalksın bakayım, dur dur ne yapacak?
adamsın. Bak şimdi kardeşim. Sen bana buna dalacaksın büyük ihtimal. Sen de bana bununla.
Ha.
Fikriniz de var değil mi?
Ha.
E benim sana bir kafayla sana bir yumruk atmamla sen bittiniz siz. Doğru mu? Bak doğru.
Yo.
Yo.
Almıyorum. Gitmeyecek burada. Sen git kal.
Doğru mu? Tamam bir izin ver.
Yo bakmayacaksın yüzüne.
Ben ona para vereceğim. Ben şimdi gelsin yarımsa para vereceğim ben ona.
Çıkart ver o zaman.
Tamam vereceğim.
Tamam ver.
Cebimde param var. Sıkıntı yok.
Tamam ver bana.
Ben vereceğim onu.
Oturarak veremiyor mu?
Tamam hayır otur yerine.
Benim param var cebimde kardeş.
Ben, ver bana.
Oturarak ver.
Tamam ver. Bizden niye yardım istiyorsun?
Ciddi para ihtiyacın var mı senin? Gerçekten. Ne kadar para ihtiyacın var kardeş?
Var evet. Otobüs parası sadece.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
Dur bir sor, bir bak konuşuyoruz, normal konuşuyoruz şu an. Ne kadar lazım?
Tamam hadi konuş.
Bilmiyorum.
Tahminen ne kadar lazım? Ne, neye bütçen ne lazım?
üç lira falan.
Ne, ne istiyorsun? Para mı istiyorsun?
Evet.
Ne kadar para istiyorsun?
Ya otobüs parası, ben başka para istemiyorum ki. Eve gidebileyim.
Yemek yiyecek misin? Aç mısın?
Yok aç değilim sağ ol.
Yani hiçbir şey istemiyorsun. Sadece para istiyorsun benden.
Evet.
Kaç para vereyim? yüz dolar vereyim mi sana?
Yok sağ ol almayayım.
He?
Yok. Ben sadece otobüs parası istiyorum.
Niye? Tamam yüz dolar vereceğim ben sana. Benim için otobüs parası yüz dolar demek.
Yok sağ ol. Olabilir, benim için değil.
Tamam sen şu an sana para lazım değil mi?
Evet.
Sikim.
Yani ha...
Hop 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 hop.
Adam akıllı konuşsana.
Ne oluyor ya?
Şaka yapıyorum ya.
Adam akıllı
E, ne, öyle
Şaka...
konuşsana.
şaka mı var ya?
Tamam bir şey diyeyim, bir şey diyeyim, bir şey diyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öyle şaka mı var abi?
Bir dakika, bir dakika.
Bak terbiyemizi bozuyoruz hala abi diyoruz.
Abin seni yesin bak. Bir dakika dur. Bir sakin ol.
Abi öyle bir şey yok yani.
Tamam bir sakin ol. Şakalaştım ya. Tamam ciddi vereceğim. Bak dur.
E verme ya, senin parana falan ihtiyacımız yok, Allah Allah.
Yok beş sen verdin ya, ben de on vereyim.
Nereden gelmiş o para belli değil.
on beş lira olsun da bari yemek yesin ya çocuk.
Ya yemesin ya, ben yediririm ona.
Tamam ben ona vereyim gitsin. Tamam.
Hayır ya, hayır otur.
Ben gidiyorum, verip gidiyorum ben.
Hayır hayır verme, tamam sen verme git.
Günah günah ya. Günah tamam günah dur oğlum.
Yok yok sen verme git hadi. Sen verme git hadi.
Ya senin adın ne ya? Atom karınca.
Ya ne yapacaksın sen benim adımı ya hadi.
Hayırdır amına koyayım atom karınca falan hayırdır.
Tamam bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir, iki dakika.
Tamam. Ya ne işin var ya?
Bak kardeş şuraya gel bir. Sen şuraya gel.
Tamam gelelim oraya.
Sen bir sus atom karınca. Sen bana bak. Sen nereden geldin? Şuraya gel.
Azerbaycanlı.
Şimdi şu parayı ver bana. Ver bana. Şaka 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 şaka. Kamera şakası, kamera şakası, kamera şakası. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Abi kamera şakası mı var ya?
Sakin.
Başlarım kamera şakasına ya.
Kamera kamera.
Sen oğlum hayırdır lan?
Abi böyle kamera şakası mı olur ya? Dalga mı geçiyorsunuz?
Atom karınca özür dilerim.
Abi önemli değil ya ama abi bir daha olmasın yani.
Senin adını atom karınca koydum. Sen, sen, senin adamın nasıl atom karınca?
Abi tamam atom karınca marınca abi yapma yani.
Sen hoşuma gitmedin kardeşim. Sen çok atarlı gider adamsın. Adamsınız aferin size. Bunu paylaşabilir miyim?
Paylaş abi, sıkıntı yok.
Atom karınca çok sağ ol.
Bozuk paran düştü senin al.
Nereye düştü?
Aa.
Parası.
Sıkıntı yok abi ya.
Eyvallah kolay gelsin gençler.
Bana veriyorsun sandım ya.
Eyvallah sağ olun. <laughs> Gençler videomuzun sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne oldu?
İyi oldu.
Yok lan bana ne oldu?
Dayak yedim.
Dayak yedim. Allah'ın emri sıkıntı yok. Güzel video oldu. Mükemmel oldu. Çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Atom karınca verdiğim bir isim arkadaş var videoda. <laughs> Onu göreceksiniz zaten.
O hakikaten ama atom karınca ya böyle saldırmaya müsait.
Görmüşsünüzdür. <laughs> Videoyu izleyin. İzlediğiniz şu an. Videoma kanalıma abone olun. Instagram'a takip atın. Şuradan video şu an çıkıyor YouTube'un. Buradan da başvurun Instagram'ım. Buradan benim Instagram'ım. Bu kadar basit yani gençler. Ve ne tarz video isterseniz alttan yorum yazın. Ve size şunu da diyeyim. Videonun bunu başlığına koyacağım hatta. Ya da koymayacağım. Çekerim yenisini, sıkıntı yok. Kamera elimizde. Öpüyorum sizleri. Bay bay.